Ve hepinizi salamlayıram dostlar. Bugün sizinle Hider and Seeker videosu ile karşınızdayım. Burada dostlar belədir ki oyun biri kiçilir, biri böyük qalır. O birisilər də gizlənir. Yəni bir dənə ən birincisində bir dənə olur. Siz anlayacaqsınız buna baxıb, belə baxa görüm hardadır. Yəni gec giydim deyə mən də belə qaldım. Heç yerdə də yox deyə. Bu içinə baxmısınız? İçi gözəl. Oo, burada, buradayım. Ayaq üstü bir dərsini tapa bilir. Bir dəqiqədə bir dərsini tapa bilərik dostlar görəsən. Dəm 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 dim düm. Pop pop. Dəmədən dün. Hara gizlənibsə Allahın bəlası, cıdvası. Da dam dam dam. Dam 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 da dam dam dam. Deyəsən heç yerdə yoxdur dostlar. Bura bir baxaq yine. Onu ben parayı niye alamıyorum? Aldım dostlar. Burada yokmuş. Kaldım ben burada. Adamı bulun vurun diyordum. Lan tapmıştık lan. Dostlar gördü canı. Son anda görmediyse geriye çekip bakarsınız. Pardon o. Robux'la. Olan yahu. Ben tekem burada. Hı. Yok abi. Ben o birisine gideceğim. Çünkü hard mod istemiyorum ben. Elə istəyirəm də Allah belanı da. Ne yaxşı tək qalmışdıq. Onda da gene belə qaldıq. 11 saniye qalır. Mən də tez başlamışam biraz. Hihihi ya. X x x neredesiniz? Neredesiniz? Lapış lapış lapış. Bitti. Mənfi 50 bildim dostum.
Tez basar yoxsa yox, istemem. 6, 4, 5 şöyle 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 şöyle. Ulan restoran lan. Ben değilim. Oo namı namı. Oo şöyle balcalaşa. Oo namı namı. Gördüğünüz kim dostlar. Ay, gelen kim de biri öldü. Biz hələ gizlənməmişik. Allah'ım Allah'ım ne günahım. Geldi. Geldi Allah hakkı geldi. 81 speed. Ama şey. Burada dostlar geçen defa tuvalet. Tuvalet içinde gizlenebilirim. Allah çok büyüdün sen. Gözde görüm. Yok dostlar burada da tabanlar beni ben de diyeceğim. Koş koş koş. Oo namır namır. Oo namır namır. Ve sur var ya geziyorum sana. Ne süreti bırakıyor lan. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Oo gümüş gümüş. Ve sur var ya geziyorum sana. Ve sur var ya geziyorum. Kaçtık vallahi. Vursam ölürsün aslında. Başardık her şeye rağmen. İnşallah ben görmez. İnşallah ben görmez. İnşallah, inşallah. Vallahi bir yana geliyor. Vallahi billahi. Oo, da bu da bu. Bir sürü Dostlar üçünden biri bize. Adam. İnşallah birimiz ölmez. Dersime yerimi görsem hayvanı yedim. Canımı niye gösterdin şimdi? Oo, gümbüş gümbüş. <laughs> Enayi. Oo, da burada burada. Bak niye geliyorsun? Bak durduk yere niye başımı iç açıyorsun? Gitti yoksa gelir. Bu adamlar şey gözlenir. Can basmaya korkarım ki canım onda görüşenir. Sen de hayvan yiyorsun. Ona göre dostlar can basmaktan çok korkarım. <laughs> Həyətdə gəzirəm. Bunlar gidip elə gizlənib tapmayıblar. Mən həyətdə bir yaxdan gəzirəm. Sürətə də basıram bitməz. Daha içeri girmə vaxtı geldi. Diyordum ki oğlum 13 saniyede dostlar gelir. Allah hakkı gelir.
Cucu, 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 cucu. Gizlendim. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Yes. Bak gene işte bu, işte bu. Bak gördüm nasıl bildi. Bize de MP5 olmasın yok. Akta yok. Privacy'leri çok hiç ihtiyacımız çok değil. <laughs> Ben neden balcalaşım bir dersi tezden girer oyuna. Sonra sen ayvanı yersin. Ayvanı yedim. Oy oy ayvanı yedim. Burada dostlar həyat olması lazım. Ah. Oh. Temiz hava. Boyum küçük olmağına rağmen yaxşı gizlənirəm. Tıpış tıpış, o tıpış tıpış. Əvvəldən oynadığım bir oyundu dostlar bu. Ona görə 75 tane var. Yani işte söz adımı tezdən deyirəm, LF'dan ısırıqıdır. İşte mən deyirəm. Niyə çıxıram yerimdən mən? LF'nin ısırıqıdır dostlar. Adam istəyən mənə dostluq ata bilər. Yəni deyirəm, dostluğunuzu qəbul edəcəm. O birilər kimi deyiləm. Əyləşdim mən burada. Vurulsam hayvanı yedik deməkdir. Bu səfər deməməkdir. Beni de tutuldu. Gene 3 dəfə kaldı. Yoo, gümüş gümüş. Yemek pişirdim. Uçu, uçu, uçu. Özümü itirdim dostlar, özümü itirdim. Oo, gümüş gümüş, oo, gümüş gümüş. Bak. Mən sizə neyini? Mən niyə yerdə uzanmışdım? Allah bəlavızı verməsin, sözünü yaxşı gizlənmişdim. Hə, tutdunuz nə oldu? Ən yaxşı gizlənən mən idim hələ. İndi tapşırdılar. Farm ne lan restoran. Restoran, restoran, restoran. Gidip yemek yiyecek, ağlınızı işlətir. Hə, yemek yiyecek da biraz. Orada gidip ne yiyeceksiniz?
Hadi bırak. Ne yiyeceksiniz? Allah bedava. Tapanıq dostlar. Uf ya, if ya, if ya. Benim bu şansım ne lan? Yüzde fırlık şeyime çıxıyor. Şerefsizler. Artık geldik lan. Da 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 da. Öldürdüm ki. Hiç kimi vurmadım mı? Vurdum neyse bili bili vurdum. O namır namır. Bir zor vale geziyorum sana. Nereye kaçıyorsun? He. Kapana kısıldın. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldi. Otur bir şöyle. Gucci takımla. Gülle yığma da tam. Gülle yığma. İlişme ilişme. Kardeşim. Bey bey bey. O kadar bakacağıma bir iş hele. Şerefsiz. Senden niye oyunda sana? Hayıp yere. Hayıp benim eziyetme iş. Hayıp benim eziyetme. Yani 3 adam kaldı diye Allah'ın ceza hiç yukarı bakmayıp Allah. Cezasındaki ben həmişə bax burada gizlənərdim, burada bax burada. Ya da burada. <laughs> Hayır. Dedim de dostum mən həmişə burada gizlənərdim. Yəni həmişə də biri burada gizlənər. Bunu söyleyeyim. Həm ən yaxşı gizlənciyəm, həm də ən yaxşı vurucuyam. Nasi. Onda dostlar bu videonun da burada sonuna gelirik. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. O zaman Cerenim, Cerenim. Abi Cerenim o.